Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni ve canlı canlı arkadaşlar, bu videoda canlı Brawl Stars turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, normalde biliyorsunuz turnuvaları özet olarak geçiyorum sizlere. Ama bu videoda canlı canlı turnuvayı oynayacağım. Laz'ın canlı yayından izleyenler çoktan izlemiş olacaklar. Ama daha izlememiş, kaçırmış ve benden izlemek isteyenler benimle şu an canlı canlı izlemiş olacak arkadaşlar. Gençler, Botların Savaşı diye bir turnuva, boom dedim, o reklamımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi 14 Ekim'deydi. Lord Enzel, ben, Rosetman, Berat Ali, Oyunların Ustası, Harun Kılıç, Oyun Gemisi ve Onur Bilge vardı. Yani yine bir sürü Brawl Stars'lar vardı. Laz da sunucuydu arkadaşlar. Laz hep kaçıyor, hep sunuculuk yapıyor, turnuvalara hiç katılmıyor. Gençler, bunu zaten bir defa yapmıştık hatırlıyorsanız, finale kalmıştım bu turnuvada. Ben ve iki bot, bir YouTuber ve iki bota karşı oradan sonra da birbirimizle maçlar yapıyoruz. Elmas kapmaca, savaş topu ve soygun 3 modun ikisini kazanan tur atlıyor. Ve arkadaşlar boom diyorum, eşleşmeleri görüyorsunuz. Gençler, geçen defasında ne güzel Emrecan'ı çekmiştik kurada. Bu sefer Harun Kılıcı çekmişiz. Bu arada videonun altındaki linkte Harun'un YouTube kanalı da var. Harun'un kanalına da abone olabilirsiniz. Güzel bir Brawl Stars kanalı. Arkadaşlar Harun yani e-sporcu gibi en iyi oynayan YouTuber'lardan biri Brawl Stars'ı. O yüzden büyük bir ihtimal eğleneceğiz. Videonun başlığı Noob vs Pro. <laughs> Rosetman Onur Bilge eşleşmiş, Berat Ali Lord Enzel eşleşmiş, Oyunların Ustasıyla Oyun Gemisi eşleşmiş. Şimdi başlayalım bakalım. Ve gençler vagon çılgınlığındayız. Zaten şansımız yok da. Ben bu arada antrenman falan da hiç yapamadım gençler. Bana daha iyi botlar verdi. Bakalım botlar benden yana. Ama işte karşıda Harun gibi bir pro var. Bakalım Harun'a karşı ne yapacağız? Oha, orada iyi yedik botları. Harun acaba kimi aldı? Evet, Tik bir zorladı bizi oradan. Tik'i mi aldı Harun? Harun'u görmek istiyorum. Oy, oradan fena da. Harun bo almış, o da benim gibi. Arkadaşlar ben bir şöyle bastıracağım oradan. Elmasları da alıp kaçacağım. Kaç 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 kaç. Bum. Orayı bir patlattım. Harun şurada, gördüm onu. Evet gençler, Harun gibi bir proya karşı iyi oynuyoruz yine. Sakiniz. Botların oynaması da çok önemli tabii ki. Şu an öndeyiz biliyor musunuz? Hadi bakalım, kaçın kaçın kaçın. Lan orada ölme vagona ya. Evet arkadaşlar, desteklemem lazım bizimkileri. Adım attırmıyorum oradan. Allah, geliyorlar. Selamun aleyküm.
Hadi oğlum. Hadi. Toplayın. Hayır. Ne oldu? Tamam, geri sayım başladı gençler. Sakiniz. Ya bizimkiler ölecek ya. Ulan ne güzel de geri sayım başlamıştı. Toparlan. Arkadaşlar az daha kazanıyorduk lan. Oy, gitti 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 gitti. Ama iyi zorladık Harun'u. Vallahi Harun'u çok iyi zorladık. Hatta ben şöyle bastıracağım Harun'a. Acaba yiyebilir miyiz? Evet, Harun süreyi çok iyi yedi ya. Ama gençler ilk hiç fena değildik. Bir ara bir hatta götürüyorduk maçı neredeyse. Ama işte Harun gibi bir pro var rakipte. Haydi bakalım. Ve gençler ikinci maçımızdayız. Harun bu maçta kazanırsa bitiyor. Elmas kapmaca 2-0 kazanmış olacak. 3 maçın en iyisini kazanan arkadaşlar yanıyor. Yani ben de alırsam son bir maç daha yapacağız. Evet, o arada sıkıştı orada. Ben mermilerimi çok boş harcıyorum. Onu biriktirmem lazım. Şöyle bir girişeceğim orada. Sakin beyler, sakin. Ya orada nasıl takıldım ultisine be. Öldü mü? Evet, Harun öldü, güzel. Bir maç alalım ya. Sadece bir maç istiyorum ya. Tamam, ben alıp çekiliyorum arkadaşlar. Sakin beyler, doldurun canınızı. Oh shit. Tamam, şimdi ben de göndereceğim şöyle. Lan. Aa, hadi kendine gel. Şu botu yer miyiz? Güzel, botu öldürdük. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. 5-3 Harun'a karşı hiç de fena değil. Pro'ya karşı. Lan! Unuttum burayı ya. O mayınları nasıl unuttum ben orada ya. Arkadaşlar mayınları 2 saat geçti aradan, unuttum gittim. Bu botlar çok bastı. Ben Harun'a oynayacağım. Şuraya da göndereceğim şöyle. Ve patlatacağım mayınlarımı. Lan oğlum ne ayıymışsın. Oha, Harun ölmüş. Ama orada niye almadınız? Aldık. Selamun aleyküm. Bırakın lan elmaslarımızı. Hadi be, kaçamadım. Ama El Primo iyi topladı. Kaç El Primo sen kaç. El Primo kaç adamım kaç. Evet arkadaşlar şöyle gönderiyorum. Şuraya bir de ulti atıp patlatacağım hemen. Kimse yok muymuş? Ağzını kırayım. Bu patlatma çok hoşuma gitti ya.
Tamam, öldürdük orada. Çok güzel ama işte yine Harun'a kalmış hepsi ya. Arkadaşlar Harun yine yalnız başına taşıyacak orayı. Hadi beyler dayanın. Dayanın. Evet arkadaşlar ultiyi atıyorum, patlatacağım onları. Hadi lan. Hadi 2, 1 ve kazandık. <laughs> Yeniyorum Harun'u botlarla. Botların efendisi Ümidi <laughs> arkadaşlar. Yıldız oyuncu bot 1. <laughs> İşte bu be. Harun gibi bir pro'yu yeniyoruz oğlum. Botların gücü. Ve gençler son maçımızda. Tamam, benim botlarım yine güzel. Harun'unkiler çok da iyi değil. Leon falan var. Burada iş yapmayabilir. Bu sefer biraz daha iyi oynayacağım. Hadi lan. Kazanabiliriz. Güveniyoruz kendimize artık. Özgüvenimiz yerine geldi. Mermilerimi çok boş harcamayacağım. Şimdi şöyle bir girişelim. Harun orada. Gel Harun gel. Beyler çok basmayın ya. Acele etmeyin ya. Ben şuraya bir atıyorum arkadaşlar. Tamam. Şurada Brock var. Al lan. Brock'u çok iyi yedim. Ama canımı doldurmam lazım. Selamun aleyküm. Arkadaşlar Harun'a oradan bastırıyorum ama yiyemedim. Kaçtım ama. Hadi beyler be, hadi be. Çok güzel. Aa vagonlara takıldım. Tamam, sakin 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 sakin. Tamam, orada çok iyi öldürdüm arkadaşlar Harun'u. Tuzağıma düştü. Aa ben de onun tuzağına düştüm ya. Toplayın beyler, toplayın hadi. Hayır, Harun efsane oynadı ya. Harun çok efsane oynadı be. Bir hamleyle bitirdi işimizi gençler. Ama bir şey değil mi? Biz de hiç fena değildik. Lan şu ayı kapanı yok mu? Yargı dağıttı bize resmen. 2 saniye kaldı ama helal olsun. Olsun arkadaşlar, 2-0 kaybetmedik. 2-1 kaybettik. Harun işte gençler oynuyor. Şimdi savaş topu. Ve gençler savaş topuna geçiyoruz. 1-0 önde Harun. Burada Harun o tarayı almış. Ben Jackie'ye güveniyorum arkadaşlar. Yine Jackie oynayacağım. Geçen turnuvadaki gibi. Pusuda bekliyorum. Alın bakayım, alın. Oha! Bot 1'e bak! Ne yapıyorsun sen bot reis? Arkadaşlar bot 1 yargı dağıttı lan.
Bot 1'in yaptığını gördünüz mü be? Adam direkt attı oradan. Ne golmüş. Oy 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 oy. Tara ölseydi iyi olacaktı. Öldü. Gönderin şimdi bana. Evet, ben şuradan bir sıkıştıracağım botları gençler. Ya bu adam bıktım ya. Vallahi billahi ne boymuş ya. Arkadaşlar şimdi bir aksesuar açıyorum. Kalenin içine gireceğim. Hadi be! Harun kalenin önünde kesti önümü be. Haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler. Neredeler, neredeler? Allah, geliyorlar. Bekleyeceğim burada mecbur. Burada bekleyeceğim arkadaşlar. Harun gelirse alırım aklını. Tamam, verin topu. Taşı oğlum, taşı. Tamam, siz gidin atın, siz gidin atın. Hepsini öldürdüm. Sen de al. Ulan. Hepsini öldürmüştüm var ya be. Şöyle gönderiyorum arkadaşlar topu kaleye doğru. Gel bakalım gel. Harun'un Nita'sı çok güzel oynuyor. Sakin sakin, acele etmiyoruz. Ben şuradan bir aksesuar basıp götürürüm gençler. Kaç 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 kaç. Tamam. Hadi top nerede? Top bu taraftaymış. Şu boyu öldürelim. Şimdi. Gençler. Top nerede oğlum, hadi ya. Bir hız basacağım. Arada kaldık ama Harun'u yiyeceğim, Harun'u. Gel buraya Harun, gel. Nereye gidiyorsun? Allah! Arkadaşlar Harun atar onu. Harun atar onu, bizim botlar uyuyor. Lan o ilk golü nasıl attı bot ya? Şaka gibiydi. Bot 1 Harun'da yargı dağıttı gençler. Maçın adamı seçildi zaten. Ve gençler ben bu sefer Bo'yu aldım. Jacky çok da hoşuma gitmedi. Oy, Harun da Frank almış arkadaşlar. Benim botlarım fena değil. Rosa burada iyi iş yapar. Şöyle bir direkt göndereceğim içlerine. Onlar bir takılsınlar oraya. Hadi Frank öl. Oy, son anda öldürebildik. Frank az daha dağıtıyordu arkadaşlar ortalığı. Yardıma gideceğim. Hadi botlarım be. Helal lan bot 3. Adamsın sen. 1-1. Selamun aleyküm. Biraz sakin ya. Hadi hadi hadi, hemen doğmam lazım. Harun'u durdurmamız lazım. Çok yaklaşırsa dağıtır. Evet arkadaşlar, Harun buradan atabilir. Harun buradan atar. Harun'u Frank'le. Benim çok basmam lazım arkadaşlar. Savunma yapmam lazım. Alın şunu.
Gelin bakalım, çıkın ortaya. Hayır. Oy, Harun oynuyor ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu maçı da 2-1 kaybediyoruz ve böylelikle turnuvadan 2-0'la eleniyoruz. Ama fena değildik ya. Yine de güzel oynadık. Pro vs Noob anca bu kadar olabilirdi diyorum gençler. Şimdi turnuva devam etsin. Ondan sonra biz sizlerle kimler yarı finale kalmış, kimler finale kalmış, kim şampiyon olmuş hepsine bakacağız gençler. Benim favorim tabii ki Harun. Ve hazır mıyız gençler? 3, 2, 1, boom! İşte karşınızda arkadaşlar Botların Savaşı turnuvasının sonuçları. Ben turnuvayı komple izledim. Çok güzel bir turnuva oldu. Tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Rozetmen Onur Bilge'yi 2-0 yendi. Lord Enzel Berat Ali'yi 2-0 yendi gençler. Oyunların ustasıyla oyun gemisi son maça kadar kapıştılar. Ama oyunların ustası 2-1 yendi. Harun da beni 2-0 yendi. İzlediniz zaten. Yarı finalde gençler Lord Enzel Rozetmen'i yendi 2-1. Bu maç da inanılmazdı. En son maça kadar gittiler arkadaşlar. Çok heyecanlıydı. Sonra oyunların ustası inanılmaz bir şekilde bizim Pro Harun'u darmaduman etti, 2-0 yendi. Yani oyunların ustası da mükemmel bir Brawl Stars'çı gençler. Ve finalde de oyunların ustası Lord Enzel'i 2-0 yendi. Bir önceki turnuvayı da oyunların ustası kazanmıştı. Yani harbiden de mükemmel Brawl Stars'çı. Üçüncülük maçında arkadaşlar Rozetmen'le Lord Enzel oynadı ama onu izlemedim. Finali izledim ben. Oyunların ustasını tekrar tebrik ediyorum. Tüm katılan YouTuber arkadaşlarımı da tebrik ediyorum gençler. Arkadaşlar Laz'ın kanalından tekrarını izleyebilirsiniz turnuvanın. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Hasan abiyle Crow falan çıkarttık. O videoyu da izleyin gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.